Selamlar arkadaşlar, şirket incelemelerine devam ediyoruz. İsteğiniz doğrultusunda Mega Metal'e bakalım şimdi de. Mega Metal'in grafiğine geçmeden önce şirketi de bir şöyle bir kısa tanıyalım. Üçüncü çeyrek bilançosu burada. Zaten halka arzı, yeni halka arzlardan olduğu için bilanço şu an önemli değil. Son çeyrek bilanço bizim için önemli olacak. 2023'ün 4. çeyrek bilançosu. Evet, gördüğümüz gibi 5 tane ortak var. Gördüğümüz gibi geri kalanı da halka açıklık kısmı da piyasada dolaşımdaki halka açık kısmı 23.68, yani 62 milyon 750 bin lotla birlikte piyasada dolaşımda geri kalan 5 ortakta. Bağlı ortaklığı yok, iştiraki bulunmuyor. KAP haberlerine baktığımızda henüz böyle bir iş anlaşmasını görmüyoruz. <clears throat> Önemli bir bilgi yok. Sadece 15 Ocak'ta, 12 Ocak ve 15 Ocak'ta iki KAP bildirimi var. Amerika'da yeni bir şirket kurulması, Amerika'da bağlı ortaklık kurulmasıyla ilgili KAP bildirimi görüyoruz önemli olarak. Dediğimiz gibi yeni bir halka arzı Aralık ayında. Tabii ilk gün tavan yaptıktan sonra ikinci günden sonra artık düşüş oldu. Halka arz fiyatından da geriledi aşağıya. Ardından 21 liradan destek aldı. 21.80'den destek aldı ve şu yükselen trendi oluştu gördüğünüz gibi. O günden sonra gayet güzel yükselişler yaptı yatırımcısına, eğer altlardan maliyetlenenler için tabii ki 21, işte 21, 25, 28, 30 buralardan maliyetlenenler muhakkak yukarıdan tabii haftalık kapanışını da düşüşle yaptı ve 47.22'de kapattı. Zirve fiyatımızda ne oldu? 50 lira 75 kuruş ve direncimiz de oldu şimdi artık önümüzde. Bu zirve fiyatımız var, 50.75'i kırmaya çalışacak. Pazartesi günü bakalım nasıl açacak. Geri çekilebilir. Geri çekilirse şurada şimdi desteğimiz oldu bizim 43.98. Geri çekilirse buralarda takip etmek lazım. Biraz düzeltme yapabilir. Bayağı bir yükseldi. Ne kadar şu seviyeden diyelim trendin başladığı mesafeden bakarsak yani %130 kar bırakmış. Artık %130 yükselen bir şirkette düzeltme ve kar satışları gelebilir. Geri çekilmeler olabilir. 43 lirayı ardından 39 liraya, 39 lira ve 36 liraya kadar gerileme söz konusu olabilir. Yatırımcısı da bu konuda dikkatli olsun ve kar satışlarını da unutmasın alttan maliyetlenenler için.
Şirket hakkında kısaca böyle bir bilgi yaptık. Fazla da uzatmadan. Şöyle bir tabii FK oranlarına da baktığımızda tabii ki çok şirket gibi Mega Metal'in de %34.20'lik bir FK var. Yüksek tabii ki. Piyasa değeri, defter değeri 8.66 normal. Piyasa değerinin 12 milyar 513 milyon lira olduğunu görüyoruz. Gerçekten piyasa değeri bakımından çok büyük bir şirket. Ödenmiş sermayesi 265 milyon. Ve şöyle baktığımızda henüz tabii ki yeni bir şirket olduğu için bu çarpanlarını, öz kaynak karlılığını mesela arttırmış. 2023'ün ilk çeyreğinden itibaren %50 seviyelerine kadar <clears throat> getirdiğini görüyoruz. Gayet iyi, kaldıraç oranında düşürmesi lazım. Şimdilik bir sorun yok. Bakalım dediğimiz gibi geri çekilebilir mi? Şu destek seviyelerini 43 lira ve 43 liranın da altını takip etmekte yarar var. Bir satış, bir düzeltme gelebilir. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. TikTok'ta izleyen arkadaşlar bu videoyu YouTube kanalıma da bekliyorum. Orayı da takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlar. Görüşmek dileğiyle.